Bugün Cumhuriyeti valsle kutlayan cehaleti biraz eleştireceğiz. Yüreği yeten valsçiler varsa videoyu sonuna kadar izlesin.
Dindar arkadaşlar var ise, muhafazakar arkadaşlar, İBB'nin vals gösterisi hakikaten sizi rencide etti mi? Neden rencide etti? Lütfen bana yazar mısınız? Samimi olarak soruyorum.
Evet, inciniyorum. Görünce inanın kahroluyorum. Düşmanın yurttan atılmasını düşmanın dansıyla kutlamak kanıma dokunuyor. Acaba sizin neden dokunmuyor diye kendime soruyorum. Bakın bu görüntüler İzmir Atatürk Lisesi'nden. Lise her 29 Ekim'de geleneksel hale getirdiği vals etkinliğini bu sene de yaptı. İzmir Atatürk Lisesi 1888 yılında Mektebi İdadi olarak eğitim ve öğretim hayatına başladı. Yunanlar İzmir'i işgal ettiğinde okul kapandı. Ne zaman nasıl oldu bilmiyorum ama işgalcilerin dansını Cumhuriyet bayramlarında gelenek haline getirdiler. Allah aşkına vicdan sahibi, aklını kullanabilen kardeşlerime soruyorum. Avusturya, Almanya, Fransa üçgenindeki topraklarda doğmuş vals, Cumhuriyet kutlamalarında gelenek haline getirilebilecek bir dans mıdır? Allah aşkına siz Fransızları, Almanları, İngilizleri milli günlerinde zeybek oynarken gördünüz mü? Böyle bir ezikliği yaparlar mı? Peki biz neden yapıyoruz? Bu batı özentiliğini biz ne zaman bırakacağız? Vals yapıp açık saçık mini etekler giyince onlardan olmuyorsunuz. Özünüzle ve kendi geleneklerinizle artık barışmayacak mısınız? Rahmetli Ali İzzet Begoviç'in bir sözü var ya, savaş ölünce değil, düşmana benzeyince kaybedilir diye.
Bunların hayattaki varlık sebepleri ise milletin değerleriyle kavga etmek, ne pahasına olursa olsun kendi çıkarlarını, kendi ikballerini korumak. Bunların bir başka tanımı da salon cumhuriyetçisi, gardırop Atatürkçüsüdür. Maalesef ülkemizde zamana, değişime, hayatın ve dünyanın gerçeklerine karşı direnmeyi çağdaşlık zanneden fosilleşmiş gerici bir zihniyet vardır. Bu her zaman oldu. Bugün de var.
Acaba diyorum, savaşı mı kaybettik? Yoksa Yunan giderken tohumlarını burada mı bırakıp gitti? Neyzen Tevfik diyor ya, geldikleri gibi gitmediler. Kimi itini bıraktı, kimi bitini, kimi de piçini bıraktı. Teşbihte hata olmaz. Vals yapanlara hakaret etmiyorum ama kendinizi bir sorgulayın istiyorum. İzmir Atatürk Lisesi'nin gelenek haline getireceği dans zeybektir. Cumhuriyeti bu ülkenin değerleriyle kutlayın. Saçmalamayın, yakışmıyor. Bizim zeybeğimiz işgalcilerin valsinin içinden geçer.
En başta bunlar cumhuriyetimize zarar vermektedir. Gazi Mustafa Kemal'i kendi ideolojik saplantılarına kalkan yaparak Atatürk'ün mirasını yağmalayanlar da yine bu çevrelerdir.
Çağdaşı, şekilci bir batılı olma kompleksine kaptıran Kemalistler, özenti bir ucube olmaktan öteye gidemediler ve kültürel bir mandaya dönüştüler. Ancak Erdoğan önderliğinde Türk milleti büyük teknolojik gelişmelere imza atarak çağdaşlığın bilimde olduğunu herkese gösterdi.
Bizi Allah yolunda yürüyenler sevsin. Tersine yürüyenler de aman sevmesin.
Türk ulusunun imanı derindir. Bu büyük insan Atatürk, mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahraman. Bütün bir gençlik namına söylüyorum. Atatürk, ulu gazimiz, biz sana tapıyoruz. Bize sen de inan. Hepimiz seni yaşatmak için kan vereceğiz, can vereceğiz.
Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendilerine cevap veremeyecek olanlara tapınan, ondan güç alıp ona sığınan kimseden daha sapık kim olabilir? Halbuki onlar bunların tapmalarından bile habersizdirler.
Evet, evet. Her cahil toplum bunu yapar.
Peki bunun önüne nasıl geçilebilir? Yani
Ancak eğitim.
Hatta Osmanlı zamanında bazen gözün önünde peçete olur, bez olur, görünmez. Gözünü de göremezsin. Şöyle ince bir tül olur. Peki. Eldivenlerim var, kısa eteğim var, şapkam var, çantam var, gömleğim var, ayakkabılarım çok şık değil mi? Şık mıyım şimdi? Şıkım. Ve istediğim gibi giyinebiliyor muyum? Giyebiliyorum. Peki yüzümün diğer yerleri görünüyor mu?
Bunların bir başka tanımı da salon cumhuriyetçisi, gardırop Atatürkçüsüdür.
Bak, şiir yazacaksın. Ya Baki'nin Kanuni'ye yazdığı mersiyeler gibi şiirler yazsana. Bu ne diyor? Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter. Bu nedir lan? Bu nedir bu? O yanda bu yanda şiirler, mevlitler yazmaya başladılar. Aynen Süleyman Çelebi'nin mevlidini taklit ettiler.
Tabii tabii. İndiler gökten melekler saf saf.
Makamla oku.
<laughs> Başka bir zaman.
Sadece orada Muhammed kelimesiyle Amine kelimesini kaldırdılar.
Zübeyde ile
Zübeyde ile Mustafa kelimelerini oraya monte ettiler. Bunun sebebi zaten o kesimin yani kumaşı bu topraklarda dokunmamış olan kesim, kumaşı buralarda dokunmamıştı. <clears throat> Bu milletin geçmişiyle karın ağrıları vardı dedelerinin onların. Bununla bu milletten intikam alıyorlar. Adına çağdaşlık, adına bilmem ne numarası, bilmem şu bu vesaire. Ondan sonra onu kalkan yap. Ha, devrimlere mi karşı geliyorsunuz? Ha, şuna mı karşı geliyorsunuz?
Anla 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 ne olur anla, bu dünya fani, dünya fani. Bitmez oldu nefsin hevesi hırsı, yetti gari, canıma tak etti. Anla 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 ne olur anla, bu Fani, dünya fani. Bitmez oldu nefsin hevesi hırsı, yetti gari. Canıma tak etti.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ey savunan adam, bize emanet ettiğin dava ne yiğit, bize çizdiğin yol ne kutlu. Yetiştirdiğin erler haykıracak davanı, yetiştirdiğin erler haykıracak hakkı, yetiştirdiğin erler dikecek surlara sancağını.